Hər vaxtı olsun əziz izləyicilərimiz. Siz baxırsınız. Bu gün sizinlə son bölümə də təkrar qarşılaşdıq. Buyurun sizinlə taybəsinə bəs bəsdi bəsdi. Buyurun sizinlə heyvanların anasının abr adını sülaləsindən gəlməsinə, keçmişinə kimi dağdırıq. Yəni nə deyim? indi ağzını bunu qıracaz. Siz də bəyənməyib, abındanla yatan çəkmək. Bu 4-cü bölümdür. Demişdən 4-cü bölüm gələcək. Gelecek mi? Gönder. Elbette geldi. Bakın. Ben <laughs> de böyle giriş yapmak istedim bana. Böyle Ama sizi elemiyorum. Bu benim girişim diye. Yani bir youtuberdan uğurlamışam. Siz hep başa düşmeyin. Ama beni bloklamayın. Yaxşı ben el böyle yanımda bir, nah, her mahalleşi ediyorum. Sizi elemiyorum ama el böyle bu benim girişim. Bakın. Ha, siz hep başa düşürsünüz. Yani beni bloklamayın. Ben hükümeti zaten bloklamayın. Yani prozan yığıtı kanalım. Yani ben birinizi kanalım bekti. Rehmet'e boyladı. Onun göre beni yani böyle videomu bloklamayın. Size rehmet olmasa. Ama ben size ne hareketi göstermiyorum. Ben, siz ben canlar mısınız? Diğerlerim siz. Ben size hiç ne elemedim. Söylemedim. Elemedim. Onun göre benim girişim budur. Bundan sonra böyle girişler edeceğim. Siz ele bilmeyin de ben sizi ele yiyorum. Ama ben sizi ele Siz ben ciğerlerim siz ciğerlerim. O kadar. Bir dakika kodum verim aldım. Bir dakika. Bir dakika. Benim ciğerlerim siz ciğerlerim. O kadar. Neyse. Onda kaçak videoya. Let's go. Bakalım. Səsimi yüksəldirəm. Yux Mənim kimi çoxdur. Hı. Hmm. <coughs> Davam edirik. Oha. Oha. Nihaya. Kürdünsün oldumu? Hı. Bun səbiblərdir. İndi hansına girək, hansına girək? <coughs> Üçünə yiban. Sən tupanın dağıdın da görək. Gəlsə də. Qoy, bax. Qoy, bəs. Allah Allah, Allah kağızcı. Sən mənə gəncə. Ma bax, səni u, bax. Uduzdum, bax. Mənə bax lan, yara çıxsa nə sensən sən. Bax, sağ uduluzum amma sən mənə belə uduza bilmərsən. Bax, sən bunu edə bilirsən. Bu hmm. ilə bilərsən, sötəyərsən. Başa düşdün? Dostlar. Bu tərəfə, sonra bu tərəfə. Mən burada bir dəfə bunu nəslə söyüb, sənin məmmondan sənə yorunu, yorunu, yorunu Dostlar söyleyeyim. Siz de arkanıza bakmışsınızdır. Yani arkanızın önünde ben burada şeylerimde ederim de. Ev yok. yok. Darak sprezsiz ol. Ben burada düz durmaya çalışıyorum. Elimden gelen her şeyi eleceğim. Demir yumruk sarısında. Demir yumruk. aha hədiyyə aldım. İndi baxım görüm burada. Ha, bir də şey. Bir güc siksirəm. Okay. Dost 9400 bir şey. Əb-yox. Mən o ejdəyi öldürəcəm. Öldürəcəm, öldürəcəm. İndi mən o ejdəyi xayib, bütün səni öldürəcəyəm. Amma bu dəfə orada, orada filədir. Işte, o ilə şeyə də. Mənim gücüm buna çatır. Ey gör. Mən yenə də məwd olacam. Yox ya. Yenə

Lan kapı kapıyı bağlayın bari. Kapıyı bağladım ki etkinlik geldi. deysen her yem gelir. Bak direk etkinlikte ne var? Ayaklarımı... Nedir bu? Bir de bu? yiyelim. Pigs直接... Kalsın. Kalsın. Ne lan bu? Ne bu? Ne geldi bu? Tüpür mü sen sıfat? gelip ona uymuyor. Öf. Amma Ama ayıp yok. Gücden biz. Yüzden et, yüzden et. Hadi Hadi, hadi. hadi, hadi. hadi, hadi.

Yaş arşını sıkma. Yaş arşını. Sen yaş Allah sen belanı versin. Etkinlik yerine bunu mu etkinlik? Ha buna uyum. Burası o zaman. Peçete koydum. Burası kutu zaman. Burası Ben bunu. 200. Elim. Sonra. Eğleyeceğim. Dostlar size deyirəm ki ben sizden nah, hareket edemirəm Bana ha Neyse onda Videoyu dayandırır mı? Hadi Yalla Dostlar toplam 220 milyon oldu Uuu. Ama büyüğümüz 220 milyonu Olsun Baxaq görə Bir kazanma ikisidir Okey. Yaxşı. İndi onun anasını bəyə geldik. Gəldim baxın. Sən kim idin mənə artist girəndə? Bir son vuruş benim. <laughs> oh! Ay bile, uy bile, uy bile, uy bile. Oh! Uy bile. Kızlar diye. Oh! Kızlar nerede diye bak, onda böyle. Oh! Bile. Uy uy. Oh, <laughs> oh be. Yes. Sonunda bu öldürebildim. Sonunda bu bu ne bu? Köpek balığını öldürebildim. Yes! Yes! Maa bak köpek balığı. Ben sana ne demiştim? Biz can zan zan. Kaplan. Biz biz canı, hiç canı can ailesi, can. Başka size savulun. Maa da köpeklediniz ya göre. Bu ka, bu ne? Kaplan köpek balığını öldürebildi anasını dik. Ve videomuzun sonuna geldik. Sadat Oğlan'a çıkan videoyu bulamayız. Beşinci bölümü yani son bölümü gelecek. Yayında olacak yayında. Hadi yolla. Ya